Merhaba sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için dünya yıldızlarından oluşan keyifli bir futbol bulmacası hazırladım. Bakalım kaç tanesini doğru bileceksiniz? Lütfen sonuçlarınızı yorumlara yazmayı unutmayın. İyi seyirler. Hadi başlayalım. Sadio Mane, Bela Adam, Zlatan ibrahimovic, Arjantinli, Lautaro Martinez, CSGO oyuncusu, Neymar, mütevazı kaleci, Courtois, Gillette, Phil Foden, Fas yıldızı, Eşref Hakimi. Bunu bilmelisin. Sence bu kim? Valverde, dövmeli kaleci, Ederson. Bil de görelim. Marcus Rashford, Timsah, Griezmann, Kapı gibi, Virgil van Dijk, efsane isim, Angel Di Maria. Hadi bil bakalım. Leroy Sané. Tebrikler, bir bulmacanın daha sonuna geldik. Bulmacalara ve eğlenceye doymak istemiyorsanız ekrana gelen videoya tıklayın. Görüşmek üzere.